Gizem perdesini birlikte aralayalım. Tarihin saklı sırlarını keşfetmek için kanala abone ol. Bu videoyu beğenerek daha fazla kişiye ulaşmamıza yardımcı ol. Yorum yaparak düşüncelerini bizimle paylaş. Her yorum, her beğeni, her abonelik bu bilinmeyen yolculuğun bir parçası. Sen de katıl. Birlikte keşfedelim. Masonluk hiyerarşik ve sistematik bir yapıya sahiptir. Masonik organizasyonlar genellikle lokalar, büyük lokalar ve yüksek şuralar gibi farklı seviyelerde organize edilir. Şimdi bu yapıyı detaylıca inceleyelim. 1. Loka, bireysel mason toplulukları. Loka, masonluğun en temel organizasyon birimidir. Bir lokayı masonların bir araya geldiği, ritüellerini gerçekleştirdiği ve yeni üyeleri eğittiği bir topluluk olarak düşünebiliriz. Her lokanın bir üstad masonu vardır. Bu kişi lokayı yönetir ve ritüelleri yürütür. Üstad masonuna görevliler yardımcı olur. Bunlar arasında gözetmenler, sekreter, hazine sorumlusu ve tören yöneticisi gibi görevler bulunur. Loka, üyeler arasında kardeşlik ilişkisini geliştirmek, hayır işleri yapmak ve felsefi tartışmalarda bulunmak için düzenli toplantılar yapar. Üyeler genellikle çırak, kalfa ve üstad mason gibi derecelerle ilerler. Çip, Büyük Loka, bölgesel yönetim birimi. Büyük Loka, belirli bir coğrafi bölgedeki, genellikle bir ülke veya eyalet, tüm lokaların bağlı olduğu yönetim organıdır. Her ülkenin veya bölgenin genellikle kendi bağımsız büyük lokası vardır. Örneğin İngiltere Birleşik Büyük Locası veya ABD'deki farklı eyaletlerin büyük lokaları gibi. Büyük Loca, bölgede faaliyet gösteren tüm lokaları denetler, yeni lokaların kurulmasını onaylar ve masonik kuralların uygulanmasını sağlar. Büyük Loka'nın başında Büyük Üstad, Master bulunur ve bu kişi masonluk içindeki en yüksek idari otoritedir. Büyük lokalar birbirlerinden bağımsızdır. Yani her ülkenin büyük lokası farklı kurallar ve ritüeller benimseyebilir. 3. Yük Şura ileri dereceler ve rütbeler. Masonlukta 3 temel derece vardır. Çırak, kalfa ve üstad mason. Ancak bazı masonlar ileri dereceler adı verilen bir sisteme katılabilir. İşte burada Yüksek Şura Supreme Council devreye girer. Yüksek Şura, 33 dereceli İskoç Riti gibi ileri derece sistemlerini yöneten organdır. 3 temel masonluk derecesinden sonra İskoç Riti veya York Riti gibi sistemlerde 4'ten 33. dereceye kadar yükselme imkanı vardır. Yüksek Şura'nın başında Egemen Büyük Komutan, Sovereign Grand Commander bulunur. Yüksek Şuralar genellikle büyük lokalardan bağımsızdır ancak onlarla yakın ilişki içindedirler. Özetle, Loka temel mason topluluğudur ve bireysel üyeleri içerir. Büyük Loka, locaları denetleyen ve masonluğun genel düzenini sağlayan yönetim birimidir.
Yüksek Şura, İskoç Riti veya York Riti gibi ileri derece sistemlerini yöneten organdır. Bu yapı, masonluğun disiplinli, geleneklere dayalı ve hiyerarşik bir örgütlenme içinde faaliyet göstermesini sağlar.